Merhaba arkadaşlar. on dört Ekim İstanbul Yarış Programı ile karşınızdayım. İstanbul'da sekiz koşulu bir program mevcut. Altılı Ganyan'la çalışmalarımda çıkarttığım safkanı sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Yedili plase ayağında takip atımı olan beş numaralı Jimmy the Cricket ve pandemi sonrasında bir koşu gören bir numaralı Bitcoin. Yedili plase için yeterli olacaktır arkadaşlar ama beş numaralı Jimmy the Cricket'e dikkat edin. iki yarış gördü pandemi sonrasında. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre mesafeli sentetik koşusunda dört numaralı Ulu Batur'un çıktığı gibi bitirmeye çalışacağı koşuda sonlardaki etkili ataklarıyla beş numaralı Yoldaşan ve iki numaralı Sinanlı dört numaralı Ulu Batur'dan koşuyu çalmaya çalışacaklar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında dört numaralı Ulu Batur çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak. beş numaralı Yoldaşan ve iki numaralı Sinanlı sonlardaki etkili ataklarıyla dört numaralı Ulu Batur'dan koşuyu çalmaya çalışacaklar arkadaşlar. on numaralı Sancaktar takip atım dikkat arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında on üç numaralı Red Cloud'un koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Son koşusunda Lokum önde gidince kendisi önlerde çıktığı gibi önlerde serilik yapamadığı için koşudan üçüncülükle ayrıldığını düşündüğüm on üç numaralı Red Cloud'un Ahmet Çelik ile koşuyu kazanmasını bekliyorum. Alternatif teklerimden, banko atlarımdan bir tanesi arkadaşlar. bir numaralı Charlie'ye dikkat arkadaşlar. Dil bağı taktıktan sonraki koşusunda ikinci olan e, ve buradaki dereceleri bu grubu geçmesi için yeterli olan bir numaralı Charlie'ye dikkat arkadaşlar. Sonrasında at yazmak isterseniz sekiz numaralı California Girl, dört numaralı Koca Vezir, beş numaralı Line Empire. Bu grupta yazılması e, gereken çalışmalarımda çıkarttığım safkanlar arkadaşlar. Ama ben on üç numaralı Red Cloud'un bin dört yüz metre mesafeli çim koşusunu çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum. bir numaralı Charlie'ye dikkat arkadaşlar. Maiden koşuda bin dört yüz metre mesafeli koşuda. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yedi numaralı Çeviksoy seksen yedi gün aradan etkilenmez ise nefes yönünden kazanmasını beklediğim safkanlardan bir tanesi. Ve altı numaralı Oğlum Volkan da rakibi arkadaşlar ki on üç numaralı Sürsoylum'un ve iki numaralı Yol Kıran'ın hızlandıracağı koşuda sonlardaki etkili ataklarıyla yedi numaralı Çeviksoy ve altı numaralı Oğlum Volkan arasında bir koşu geçmesini bekliyorum arkadaşlar ki Oğlum Volkan'a baktığımızda Kum, kumu çok sevdiğini söyleyemeyim ama çim yarışlarına baktığımızda arkadaşlar oğlum Volkan'ın son iki çiminde iki bin yüz metrede üçüncü, bin dokuz yüz metrede kazandığını görüyoruz. Kazandığı koşuya baktığımız zaman da oğlum Volkan arkadaşlar Ulubatur ile S Anadolu'nun hızlandırdığı koşuda onların arkasına takılıp viraj dönüldükten sonra aynı jokey ile yarışı kazanma başarısını gösterdi. altı numaralı oğlum Volkan. yedi numaralı Çeviksoy nefes yönünden etkilenmez ise arkadaşlar altı numaralı oğlum Volkan koşuyu kazanmaya yakındır arkadaşlar. dört numaralı Uğursel takip ettiğim, üç numaralı Petekkan yine takip ettiğim safkanlardan bir tanesi. on üç numaralı Sürsoylu'nun bin dokuz yüz metre mesafeli koşuda önlerde çok boş kalırsa çıktığı gibi koşuyu bitirmeye bitirebilir ve buranın bombasını patlatabilir arkadaşlar. on üç numaralı Sürsoylu'ma dikkat ama bir önceki birinciliğinde benzer stille kazanan oğlum Volkan ve yedi numaralı Çeviksoy arasında bir koşu geçmesini bekliyorum arkadaşlar bu grupta. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre mesafeli çim yarışında iki numaralı Hızlı Ahmet, bir numaralı Bosna Hersek, beş numaralı Övünç, yedi numaralı Arya Liva çalışmamda çıkarttığım safkanlar arkadaşlar. Aziziye koşusuna baktığımızda Cumhur şöyle açalım arkadaşlar. Çanakkale koşusunu kazanan safkanların genelde Aziziye koşusunu kazandığını görüyoruz. Bir önceki senelere baktığımız zaman A G F'de birinci atın bu koşuyu kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Yani normalde Çanakkale koşusunda koşup burada birinci ya da ikinci olan safkanların kazandığı, nadiren dördüncü olan safkanın kazandığı koşulardan bir tanesi Aziziye koşusu. Yani Hızlı Ahmet'le Bosna Hersek'in arasında geçmesi beklenen koşuda beş numaralı Övünç gene Çanakkale koşusunda sonlarda etkili geldi. Ekürisiyle birlikte koşudan dördüncülükle ayrıldı. yedi numaralı Arya Liva da son koşusunda arkadaşlar Ahmet Çelik ile e, sonlarda çok güçlü bir sprint yaparak koşudan ikincilikle ayrıldı ki ayrıldığı koşuda Safari'ye çok fazla avans verince, önlerde boş bırakınca arkadaşlar başburun biten e, yarışta yani potada kaybetti yedi numaralı Arya Liva. Kayasel son koşusunda Koşunun öncülüğünü, liderliğini yapınca ve son neredeyse iki yüz üç yüz metrelere kadar arkadaşlar e, koşuyu önde götürdü. Stili dışında koştuğunu düşündüğüm Kayasar arkadaşlar yine benzer bir şekilde yapar ve önde boş kalırsa çıktığı gibi koşuyu da kazanabilir. Dikkat. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Hızlı Ahmet, bir numaralı Bosna Hersek, beş numaralı Övünç, yedi numaralı Arya Liva çalışmamda çıkarttığım safkanlar arkadaşlar ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre mesafeli çim koşusunda Joe Clark koşusunda arkadaşlar geçmiş dönem koşuları incelediğimizde genelde A G F'de üçüncü iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda, iki bin on yedi, iki bin on sekizde A G F'de üçüncü at, iki bin on dokuzda A G F'de ikinci atın kazandığı koşuda arkadaşlar. sekiz numaralı Light of Darkness benim çalışmalarımı çıkarttığım ilk safkan, rakibi iki numaralı Frero Mo. iki numaralı Frero Mo'ya baktığımız zaman arkadaşlar anne baba bir kardeşinin Fines olduğunu görüyoruz ki ilk koşusunu kazanırken çok fazla da sıkıştırılmadı. Rahat bir koşu kazandı Ahmet Çelik ile. üç numaralı Megaloman'a dikkat arkadaşlar. bin altı yüz metre mesafeli çim koşusunda, son koşusunda sonlarda çok etkili geldi ama benim de tekim olan bin dört yüz metre mesafeli koşuda Yiğit Cem arkadaşlar geçildi. Megalomon. üç numaralı Megaloman yine Özcan Yıldırım ile sonlardaki e, o güçlü atakları ile koşuyu kazanmaya çalışacak üç numaralı Megaloman. sekiz numaralı Light of Darkness, iki numaralı Friromo çalışmamda çıkarttığım üç numaralı Megalomon da dikkat dediğim safkan arkadaşlar ve altılı Ganyan'ın son ayağında. yedi numaralı Senaro Asora, altı numaralı Magic Man, bir numaralı Enver gibi önde hızlı giden safkanların koşusunda sonlardaki etkili ataklarıyla dört numaralı Lakerda'nın koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim tek atım arkadaşlar. altı numaralı Magic Man pandemi sonrasında koştuğu koşuda dahi yüzde kırk bir ile A G F olduğu koşuda çok fazla varlık gösteremedi arkadaşlar. Eğer safkanın, kalite safkanın yüzde kırk bir Halis Karadaş ve koşudan dokuzuncu ayrılan Magic Man arkadaşlar <clears throat> kalite safkana dikkat diyelim. Lakerda'yı tek yazmayacaksanız altı numaralı Magic Man, yedi numaralı Senara Asora'da rakipler arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak altılı Ganyan'ın ilk ayağında beş numaralı Yoldaşan, dört numaralı Ulubatur, iki numaralı Sinanlı. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında on üç numaralı Red Cloud, Tekim, bir numaralı Charlie'ye dikkat. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yedi numaralı Çeviksoy, altı numaralı Oğlum Volkan. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Hızlı Ahmet, bir numaralı Bosna Hersek, beş numaralı Övünç, yedi numaralı Arya Liva. Hızlı Ahmet'i tek atıp da oyun kurabilirsiniz ya da Bosna Hersek'i tek atıp da oyun kurabilirsiniz arkadaşlar. Seçim tamamen sizin. beş, üç numaralı Kayasel'e dikkat. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında sekiz numaralı Light of Darkness alternatif bankolarımdan bir tanesi. Rakibi iki numaralı Free Romo, üç numaralı Megaloman dikkat. Ve altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar dört numaralı Lakerda'nın koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim tek atım banko atlarımdan bir tanesi dört numaralı Lakerda arkadaşlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. İstanbul'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.